Herkese merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Dinkum'daki dokuzuncu günümdeyim artık. Hemen başlıyorum oyuna. En son civcivim falan vardı benim. Civcivle uğraşıyordum. Salak salak geziyordu ortalarda. Şimdi bugün ona bir çit yapmayı düşünüyorum. Bir mekan ayarlamayı düşünüyorum. Bakınız salak civciv nasıl geziyor. Kanguru da burada. Şöyle bir sevelim civcivi. Bunları sevmek gerekiyor. Sevince çünkü nerede? Burada Animals'tan sevgisi yükseliyor. Sevgisi tam dolduğunda size büyük yumurta veriyor. Büyük yumurta da daha çok e, enerji ve benzeri büyük yumurta şey yapıyordu. Şu enerji var ya tepedeki, anam gösteremedim. E, şöyle yapayım. Şurada tepede var ya enerji. Onu daha böyle e, fazla dolduruyor bir kere de. Benim civciv aldı başını gidiyor. Ben hemen buna bir yer yapayım. Yoksa bu iyice çıldıracak. Görevlere falan hepsine sonra bakarım. Hiç önemli değil onlar. Allah bir şeyler dedi ama bakmadım. He, şehrin şehrini beş insan oluş beş insan gelsin diyor şehrimize, köyümüze. Civciv dedirtme beni, düzgün git. Ne oldu? Kaç var zaten? Toplamda üç kişiyiz. iki kişi daha gerekiyor. Tamam. Neyse Fletch, sen bana şöyle fence yapacağım bir ee, craft new fencing. Evet bu. Sen bana bunu bir ver bakalım. Ben de hemen sakız ağacından fence'ler yapayım. Çitler yapayım. Çitlerim olsun. Yoksa bu civciv, bu aptal civciv artık kaybettim. Vallahi civcivi kaybettim. Civciv, civciv. Ya burada dingo da falan var ya. Vallahi hayvan kendini sakata alıyor ya. Göremiyorum da nerede bu hayvan? Heh, şöyle gel benimle gel. Islık çaldım, gel benimle. Aha, Peacock Spider. Geçenki bölümlerde aramıştım, bulamamıştım. Lan heh, şunu saklarız. Civciv gel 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 gel. Bak dingoya dingoya gidiyor. Gel civciv gel. Gel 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 gel. Heh, tamam buralarda takıl. Ben şimdi sana şurada bir yer ayarlayacağım. Aa, mailim var. Ha evet, hayvan yakalamıştım, ondan gelmiş. Bugün iki tane daha kafes yapalım. Vaktimiz kalırsa. Tam otuz sekiz para gökten. Ee, ne yapıyordum? Heh, çit yapacağım. Tamam. Civciv burada takılsın. Ben hemen çit için malzemeleri toparlayayım. En basitini yapacağım. Hiç kasmaya gerek yok. Sonradan toparlarız. Gumwood bundan yaparız. Tamam. Ne diyor? üç gumwood plank, dört tane çivi. Hemen hızlıca çivilerimizi, planklerimizi alalım. Ne yemine dokunmamış. Ya, dert ettim. Gel gel. Gel bak burada yemeğin var. Gel. Gel civciv gel. Hadi bakalım burada. Hadi ye. Ye bakalım. Hemen hemen evet. Konu dağıldı. Çok dağıldı. Hemen buradan gumwood'ları alalım. Çivileri alalım. Sayısı çok az. Galiba bunu ağaçları bir keselim de. Tabii kesemedik haliyle. Gideyim hemen bir tane balta bulayım. Ben bende var mı balta fazladan yanımda? Yok. Ee, baltayı alırım. Önce Pledge'den üç beş tane çit yapalım. Hemen buradan üç beş tane çit yapalım. Yapabildiğim kadarı yapmak kadarını yapayım diye düşünüyorum hemen. Aslında bu kadar yeter de artar bile. Ben de bundan yapsaydım iyiydi. Çivi yapabiliyor mu? Yapamıyorum. Şimdi bu civciv geziyor da yani bunu şeyde yapmak lazım. İçeri sokabilmek lazım. Kapı olmazsa içeri girmez. Böyle arkasında yer açayım. Çiti bu arkadan döndürürüm çünkü. Buraları ufak ufak doldurayım. Sonradan tekrardan bozacağım tabii bunları. Sadece çiti döndürebilmek için yapıyorum bunu. Oradaki yuvasını hareket ettirmektense bütün dünyayı hareket ettirmek daha mantıklı geldi. Hemen hızlı hızlı. Bu da tamam.
Şimdi şöyle hızlıca bir döndürelim buradan. dört, beş, altı. Birazcık da serbest gezebilsin hadi. Böyle hayvana özgürlük de sağlıyorum. Gerçi şey yapmama gerek kalmadı galiba. Kapı yapmama gerek kalmadı. Hayvan otomatik içeride kaldı. Heh, kaç? Vallahi tam yetti ya. Hesaplasam bu kadar yapamazdım. Tam yetti. Çok güzel. Hayvan burada. Çit burada. Şimdi sen istediğini yap artık. Hiç. Kafamız rahat. Ama ben yine de bir sıra daha açayım diyorum. Çünkü dingo belki zıplıyordur ediyordur. Bilmiyorum onu daha. Hiç riske girmeyeyim. Böyle bir sıra daha açayım ben yer. Ondan sonra kafam da rahat olsun. Civciv de rahat olsun. Orada büyüsün hayvancağız kendi çapında. Ondan sonra gideriz kuşumuzu avlarız. O emu dediğim kuşları avlarız işte. Onu da bitirince artık şehre bakarız. Ağaç falan ekeriz. Standart işlere döneriz. Çünkü bugün de öyle yapacak çok ekstrem bir şey yok. Başka biri de gelmedi. Yani ilgilenecek başka bir işim de yok şu an. Maksat vakit geçirmek olsun yani bundan sonrası. Tamam. Gideyim iki tane de tuzak daha yapayım hemen. Şimdi gideyim Fletch'ten öğreneyim tuzak yapmak için ne gerekiyormuş. Bu arada bir balta alayım da hazırda baltamız da olsun elimizde. Evet. Evet biliyorum o bir balta. Hı hı. Tamam, baltayı aldık. İleride buna da geçeriz umarım. Derin madenler. Tabii daha çok madencilik yapmam lazım bu arada. Ona geçirmek için. Evet, şu an tuzak için de gerekiyordu. İki tane daha tuzak yapacağım. Umarım vardır. Tin bar kolay. Mangrove stick var mı onu bilmiyorum. Hemen ona bakalım. sekiz, sekiz, on altı gerekiyor. E, yirmi sekiz tane var mı ki buradan? Bunu biraz azaltayım elimde. on altı tane yeter. Old Spring'te şeyde içeride o vardı. Hemen Old Spring'i alayım. Bundan da iki tane oldu mu? Tamam bu da. Daha ayağımıza bir ayakkabı alamadık ya. Belki bugün görevlerde çıkar. Şanslıysam tabii. iki tane. Hızlı hızlı. iki. Tamam bu da tamam. Envanterim ne durumda? Envanterimde satılacak şeyler var. Şu böceği. O böcek önceden başıma dert olduğu için onu ben bir güzel bir kenara koyayım. Aklımdan çıksın. Şöyle şu arkaya bırakayım ben onu. Daha önce göstermediğim bir şey. Evet, böcekleri böyle koyabiliyoruz. Böyle böyle şekil şukulda yapab-, şekilli işlerde yapabiliriz yani buna bağlı olarak. Hangi gelmiş elime. Şöyle ekeyim, bulunsun, dursun onlar orada. Çok fazla gereksiz şey birikmiş ne ya. Burada buraya bırakabileceğim bir şey var mı? Hadi bunu da bırak. Tüy, tüyü ben nereye koymuşum yok. E, belki de dışarıdaki sandıktadır. Bunları daha sonra daha iyi düzenleyeceğim de halen şey uğraşamıyorum yani. Daha kafam oraya da oraya odaklı değil henüz. Daha sonra odaklarım. Şimdi bunu da buraya bıraktığımda tamam. altı tane tuzağım hazır. Bunlar hazır. Buraya, buraya gelsin. Tamam, burası güzel. Kavga etmelik bir durumum yok bugün. Kavgayla hiç uğraşamayacağım. O yüzden bunu bozul, bozulmaz yani bugün. Gideyim şu kelebekleri falan satayım. üç kuruş fazladan para gelsin. Ağaçlar orada büyüyor. Bakın ne güzel büyüyorlar. John bak bana bir. Bunu bunu ve bunu al. Tamam, çok bir şey zaten teklif edeceğini düşünmemiştim. Tamamdır. Hemen hemen hızlı hızlı yolumuza devam edelim. Şurada işaretli yerime gideyim. Eğer çok şanslıysam belki yumurta bulurum ki ben bu konuda şanslı olduğumu şu an için düşünmüyorum. O yüzden sadece hayvan yakala, yakala, hayvan yakaladığımla kalacağım. Hızlı hızlı gidelim. Yağmurlu hava. Kurbağalar zıplıyor.
Hindiler kaçıyor. Balıklar yüzüyor. Kangurular zıplıyor. Ben de koşuyorum. Maden etsin. Şu an hiçbirine vakit ayıramayacağım. Direkt hayvanları halledeyim. Saat on iki oldu zaten şimdiden. Bu demek ki geriye kaldı bir on iki daha aktif olarak kullanabileceğim. Tabii bu aktiflik ne kadar aktif oluyor o kadar şey yok yani. Ana arı. Kraliçe arı mısın? Hadi be, normal arıymış. Çok kötü yere düştüm ya. Nasıl düştüm ben buraya? Ben şöyle kendime rampa yapayım bari. Evet, devam. Burada da sinek. Sineklerle arılar aynı sesi çıkartıyor. O yüzden sinekler de sinek de olsa dönüp bakıyorum. Bak, hop, o ne ya? Bu da mı sinek? Dümdüz sinek ya, ama ne yapacaksın sineği? Aha, bir tane emuyu gördük. Şimdi şöyle kafesi ayarlayayım ben. Bir tane bir tanedir diyerek şunu hemen yakalarız burada. Tamam. Bir tane tamam. İkincisini de koyayım. Tamam. Gidelim iki tane de şuradan çekelim. Yumurtlamışlar mı? Yumurta yok. Allah. Çok kötü yedim ya. Hiç beklemiyordum. Geldi. Birincisi, ikincisi de geldi. Tamam. Anladığım kadarıyla bir sonraki bölüm bir tane daha yapmam gerekecek bundan. Veya köye gittiğimizde köyde yaparız hemen. Daha dört tane var. Bende bir tane kaldı. Olsun, gelirimi arttırdı sonuçta. Hop, bu da tamam. Böyle kolay yoldan para bunlara. Yani aynı miktar balık tutmayla ve benzeri şeyle yapsam daha daha uzun sürüyor. Tabii yaz mevsiminde olduğum için bu. Bir ileride şey yapacağız. Ee, bir ay geçsin, otuz gün geçsin. otuz gün sonra balıkçılıktan iyi para kıracağız. Gerçi o zamana kadar biraz da balıkçılık yapmam lazım ki balık oltamı da bir şeye çevirebileyim. Demir olana çevirebileyim. O da gerekiyor. Gel. Heh. Geleceksin değil mi bak? Öyle yarım bırakmak yok. Heh. Gel gel. Buradan da döndük. Tamam. Burası tamam. Güzel bakayım, yumurta falan yok değil mi? Yumurta yok. Orada da sinek uçuyor yine. Tamam, yumurta yok. Sinek uçuyor. Ben bakayım şu haritada nereye gitsem. Şimdi görevleri tamamlayacağım. O yüzden önce şehre gitmem gerekiyor. Çünkü şöyle bir bakalım görevlerde ne var. üç tane balık avla. Biri için iş yap ki ben zaten bunu yapacağım. Burada da görevli hazır bitirdiklerimiz var. Yoldayken hazır yolda kesinlikle üç tane balık avlayabiliriz. Yani o kadar boşluğumuz var yani. Halen balık avlamak demişken şu şuradaki kelebeği yakalayayım. Bak bu kolay kolay çıkmıyor. Bunu bile çok istiyorlar. Hazırda bulunsun. Ben yolda giderken bir mangrove jack bulursam. Buldun mu? Sen mangrove jack misin? Eel-tailed cat, catfish misin? Atalım biz oltayı. Ne oldu ortaya çıkar elbet. Gel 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 gel. Çek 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 çek. Eh, eel-tailed cat. O güzel böcek dursun. Orada da eel-tailed cat var. Eel-tailed catfish. Ee, mangrove jack çıkmıyor ya. Ha, çıktı. Böyle uzak tane var. Çok güzel attım. Bunu da alırız. Tamamdır, bu bende. Gel. Gel. Tamam. Giderken bir tane daha bulurum herhalde ya. Ben hazır buradayken iki üç tane de şey yapayım. Şunları kırayım da. Sonuçta yani bir iki tane üç tane daha yapacağım bir sonraki bölüm için. Elimin altında bulunsunlar. Şurada mangrove jack gördüm. Hemen onu da alalım. Al, tam kafasının üstüne.
Evet. Bu da tamam. üç tanesi tamam. Şimdi köyümüze geri dönelim. Köyden ne yapacaktım? Ha, birine görev yapacaktım. Ki normal yani günlük görevleri yap yapıyorum. Her kim varsa beni sevmesini istediğimden dolayı görevlerini yapıyorum. O yüzden gidelim biz de görevlerini tamamlayalım. Sonrasında günün geri kalanını ne yapacağımızı düşünürüz. Biraz koştur koştur oldu ama bazen de böyle olması gerekiyor. Çünkü önceki bölümlerde baktım da biraz böyle yaya yaya davranmışım. O kadar yaymak istemiyorum artık. Daha çok bir şey olsun istiyorum. Gerçi daha bizim şunun içerisinde yüz on bir günümüz var beraber. Her şeyi de o kadar hızlı yapmamak gerekiyor aslında. Neyse ben gideyim şuradan halledeyim. Ee, ilk kimden başlayalım? Teyzeden başlayalım. Fletch. Sevgili Fletch, ee, senin benden istediğin bir şey var mı? Scarlet. Aa, bu en kolay kelebek neredeyse. Hemen buluruz bunu. Var mı elimde? Elimde yok. Gideyim bulayım. Ya da dur diğerlerinin görevlerini alayım, ondan sonra gidip bulayım. John, benden bir isteğin var mı? Tamam. Olur, alırım. Bizim evet başucu şeyimiz oldu. Çok temiz, çok basit görev. Benim sana biraz donation'ım var. Bu üçü sende yok. Önce bunları al. Tabii tabii bunları alabilirsin. Sorun değil. Şimdilik bu kadar. Tekrar Theodore'la konuşalım. Theodore, peki senin benden istediğin bir şey var mı? Blue Spotted Flathead. Blue Spotted Flathead. Ha, bu denizde oluyordu. Tamam, bu, bu kolay. Bu şurada vardır. Şuradaki gölde vardır o. Böyle bir bakayım hemen. Ha, tam karşımdaki. Kısa mı gitti? Allah kısa gitti. Köşede gördüm hemen. Ne olduk? Yorulduk. Buradan iki et yiyelim. Bir tane de elma. Tamam. Heh, tamam. Dikkatini çekti balığın. Bakalım hangisi gelecek. Orada bir de Bluefish var. Bluefish geldi. Neyse bunu da veririz Theodore'a. Oradan da bir tane yüz elde ederiz. yüz permit point gelir. Ekstradan balık tutmuş oldum. İki tane. Tamam, bu da tamam. Bir de Scarlet bilmem ne Butterfly. Bu mu? Aha da o. Gel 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 gel. Şimdi böyle tak diye kafana. Tamamdır. Evet, insanların görevlerini de yaptık. Saat dört oldu. Geriye kaldı sekiz saat. Hatta beş oldu de. Fletch görevinin başından ayrıldı. Köyde saçma sapan geziyor artık. Fletch, sen burada geziyordun. Heh, buyur. Bu senin için. Aa, koltuk verdi. Ne yapacağım ben koltuğu? Kullanırız. Bir şey, düzenleme falan yaparken kullanırım artık. Önce senin işini görelim. Evet, buyur. Rica ederim. Ne geldi? Aa, şapka verdi. Giyeyim mi? Siz karar verin hangisi olacağına. Bu mu? Bu mu? Ya da hiçbiri mi? Yani öyle bir seçenek de var. Tamam, şimdi donation yapalım. Şuradan Bluefish'i al. Bluefish her mevsim var zaten. Hiç vermekten çekinmeye gerek yok. That's all. Bu arada ben saçma bir şey yaparak o sarı kelebeğe de verdim değil mi? Evet, bazen kafamız kafam donuyor. Hemen şu elimdeki mobilyaları koyayım. Bir tane başucu. Aa, sarı kelebeğe vermemişim. Tamam. Nasıl? Pembe pembe iyi yakıştı. Buradan da bunu alıp böyle koyalım. Yanlış bastım değil mi? Böyle oturuyoruz. Hiçbir şeye yaramıyor. Değişik pozda da durmuyor. Sadece böyle duruyor yani. Tamam. Biz neyse üç tane daha ben şey yapacak, tuzak yapacaktım ben. Şunları da alayım yanıma. üç yirmi dört aynen. Bir koyduk. Evet. Old Spring o içeride. Şimdi geri gidip de onları avlamakla uğraşmak istemiyorum. Yani ne gereği var? Tamam. Kurbağa derisini bulmuşum ya. Yine gitmişim kurbağa derisi bulmuşum. Geri git, istemiyorum seni. Tamam. Burada tamam. Civciv ne yapıyor? Takılıyor. Aferin, takıl. John günü bitirdi. Ben buradan üç tane tuzak yapacağım. bir ve üç. Kelebeği de bir yere koyayım hemen. Diğerinin üstüne koy.
Koyarsam olur. Ya da yana koyayım. Fark etmez. Bu da tamam. Şimdi şimdi oturup şimdi rahatlayaraktan bir bakabilirim. Ne gerekiyor? Ne yapabilirim? Ee, bunu kullanabilirim bu bölüm. Balıkçılık yapabilirim biraz. Yani pek ihtiyacım yok ama yapabilirim. Veya ağaçları ekebilirim. Ben ağaçları ekeyim. Bu iş aradan çıksın, kafam rahatlasın. Ben geçen bölüm almamış mıydım oradaki bakırı? Valla aklım orada kaldı yine. Burada ufaktan da bir düzenlemeye gireyim ha. İyi olur. Ben burayı dolduracağım demiştim ya. Ufak ufak doldurayım artık. Çünkü elimde on beş tane şey var. Ağaç var. on beş ağacı da yavaş yavaş doldurduğum yere bırakırım. Böyle dolgu işi yapıyoruz. İnşaat açısından zararlı ama bu tür işlere uygun. Nehir kenarında verimli bölge. Daha ne olsun? Şuraya bir tane mi ekebilirim? Şunu da unutuyorum her defasında ya. Buraya bir tane de buraya. Tamam oldu. İki tanesi tamam. Dolgu yapmaya devam edeyim hemen. Gerçi bu dolguda işin sonu yok yani. Gerçekten biri bir, biri bir kürek alıp alıp buraya atmanın bit-, bittiği bir yer yok. İnsan bunalıyor bir yerden sonra hatta. Şöyle al. Tamam. Şey gibi Minecraft'ta şey yapıyorsun. Sen söyle, e, envanterine koyabiliyorsun böyle. Bu oyunda koyamıyorsun aldığın toprağı. İlla kürek üstüne kalacak ya da şey el arabasına koyacaksın, onda duracak. O yüzden biraz daha böyle bir şey farklı. Aradan kapı sesi falan geliyor. Benim çocuk, benim kız oynuyor, oradan kapıya falan vuruyor. Şunu kıralım. İçinden ne çıkacaksa çıksın. Shiny disk alırım. Template. Hepsini alacağım ya. Yani oradan almam dediğim bir şey yok açıkçası. Hepsi para. Bak şu taş var ya, taş. Onu işte onu kırabilmek için ya bomba bulmak gerekiyor ya da e, dalgıç kafası. Dalgıç kafası diyorum ya. Şnorkel de değil. Adını da bilmiyor. Dalgıç başlığı diyeyim ben yine. Onu anca onu bulunca şey yapabiliyoruz. Onu kırabiliyoruz. Bir de bug varmış da ben o bug'ı yapamadım. Beceremedim. O yüzden hiç uğraşamayacağım daha fazla onu yapayım diye de. O yüzden o taş orada kalacak. Sonra bir zaman kırarız. Sonradan burayı da düzeltiriz ona göre. Şimdilik ben ne yapacağım? üç tane elma ekeceğim buraya. Oldu. Heh, tamam. üç tane daha ağaç ektim. Şimdi bunlar büyüyecek edecek ya. Tamamen büyüyene kadar hiç, yani hepsi ürününü verene kadar hiç şey yapmayacağım. Ee, toplamayacağım. Böylece ondan sonra her yedi günde bir hep, hepsi aynı anda vermiş olur. Ben de ne zaman almam gerektiğini bilirim. Atıyorum pazartesi ise bir sonraki hafta pazartesi işte. Çok tertemiz hesap. Ve bundan sonra deriz her pazartesi meyve toplama günü deriz. Anlaşırız bu konuda. Olur biter. Burayı da bir yandan açmak iyi oluyor. Çünkü oraya da farklı meyveleri ekerim ben. Daha sonra buraya da ayrı şeyler. Ee, kimdi onun adı? Adını bir hatırlayayım onun. Frederick diyeceğim de Frederick miydi? Onu hatırlayamıyorum. Bir tane bilim adamı var işte. Franklin. Heh, Franklin. Franklin bir alet yapıyor işte. O alet buraları hızlı hızlı doldurmaya yarıyor. Yani Franklin bildiğin oyunun hilesi aslında. Tabii onun o adamın da istekleri de yani yok yüz bin para vereceğim, yok onu vereceğim, bunu vereceğim, bir sürü şey veriyoruz da anca ondan sonra yapıyor. Kaprisli biraz. Şu term, e, termit nest diyor. Termit, termit ne oluyor Türkçe'de? İşte termit nest hiçbir işe yaramıyor. Birazdan kıracağım ama hiçbir işe yaramayacak yani. Şöyle kıralım bunu.
Yani olmasa daha iyi yani. Ne koyduysa oyuna yapımcı. Yapımcı da istesem gider bulurum yani. Şeyde yaşıyormuş. Queensland'de yaşıyormuş. Bizim hemen kuzeyde kalıyor. Hemen dediğim bin kilometre falan. Tek kişi yapıyor oyunu. Arasam bulurum adamı. Şu sırayı yapayım. Şunu da eşitleyeyim. Daha fazla da meyve ekmem ondan sonra yeter. Değil mi yani? Ondan sonra en çok işte iki tane daha ekerim elma. Olur biter ondan sonra. Elmaları da bitirdim. Şey, neyse onu da alırız sonra. Şimdi otomatik toplamayı açınca en, evet bundan sonra iki tane daha elma ekeceğim. O iki elmada da orası tamamlanır. Olur biter. Güzel, temiz iş. Burası benim ilk meyve bahçem. Şöyle bakalım. Daha bitmedi tabii ki ama güzel yani. Yaptım. Ben yaptım oldu. Şey yapmayı unuttum. Otomatik toplamayı açmayı unuttum. Böyle heh, açılsın. Alsın ne varsa. Aldı da. Örümcek. Örümceği de aldık. Buraya çimen ekeyim. Elimde kalabalık yapmasın. Bu da tamam. Kanguru da zıplıyor. Bırakın zıplasın. Kaldı iki saat. Şimdi bu iki saatte ne yapalım? Vakit geçirmek gerek. Sonuçta böyle bırakılmaz yarım olur. Şunları yerleştireyim. İki tane et pişsin. Yarına hazırda bulunsun. Sopayı da, sopayı kırayım. Şu kangurularım, kangurulardan birinin peşinde. Bak civciv ne güzel geçti ya. Ya yemi mi bitmiş onun? Yem vereyim ona. Hemen alalım. Yemi de koyalım. Hayvancağız yesin ya. Aç gezmesin. Yazık günah. Şunu da şöyle yol ortasından alayım. Ayak altından çekilsin. Tamam. Bir kanguru. Şimdi kaçmasa iyi. Yani bir tane vurduktan sonra eğer karşı koymaya çalışırsa çok rahat avlarım. Kaç. Gel kanguru gel gel. Bizim kıza da öyle yapıyorum. Böyle diyorum gel gel kızım gel gel diyorum. Geliyor vallahi. Öğreniyor. Çok ilginç bir şey çocuk büyütmek. Her gün farklı, her gün. Yani ilk bir yıl aman Allah'ım çocuk olduğu yerden kıpırdayamazken geldi şimdi şey yani durduramıyoruz. Bizim bir usta diyordu zaten ilk üç ay rahatsın diyordu. üç aydan sonra o bir hareketlendiğinde diyordu o zaman başlıyor senin çilen diyordu. Adam çok haklıymış. Ben de o zamanki kafayla diyordum ki ya ne olacak yani bu çocuk hiçbir yere kıpırdamıyor. En çok gitse nereye gider diyordum. Her yere gidiyor. Geçen yatağa çıktı işte, yataktan da aşağı ineyim derken düşecek gibi oldu. Ben de kapının ağzından gördüm, yatak odasının kapısının ağzından çocuk düşecek. Bir hamleyle böyle hemen zıpladım çocuğu yak- yakalayayım diye ayağı da sakatladım, bileği de sakatladım. Bir hafta öyle sakat takıldım, anca geçti. Eskisi gibi ben de yani ne olacak bundan on yıl önce on yıl önce olsa hiç yani hissetmem bile acısını. Ama şimdi bir bakıyorum on günde anca geçti yani. iki günde geçiyordu bunlar, iki günde. Ben de elma yiyeyim. Bunlar da kaç gün oldu daha vermedi. Gerçi kaç gün oldu şunun şurasında yedi yedinci güne anca olacak. Ben de balık avlayayım hadi ya. Ben böyle bir şeyler anlatırken unutuyorum ne yapacağımı. İki balık avlayayım. Şöyle balıkçılık bilimimiz de biraz artsın. Biraz dedim gerçekten biraz yani hiç işe yarayacak miktarda artmaz yani bu iki üç tane yakaladım balıkla. Karp yakaladık. Sazan. Orada River Bass geldi. Tamam ama gelecek mi? Ha geldi. O ne ya? El kadar balık.
Onu çok istiyor şeyler, N P C'ler. Gelmez buna bir şey. Valla bir de geçen bölümlerde demiştim balığa gideceğim, balığa gideceğim, balığa gideyim. Hiç gidemedim bile. Buradan bile daha rahat oluyor. Bu arada şey çıktı yani, e, Starfield. Bethesda'nın son oyunu. Çok istiyorum alayım oynayayım ya. Ya bu, bu seriyi bırakıp ona bile geçebilirim diye düşünüyorum ama şimdi diyorum başladım artık, ben bunu yapacağım yüz yirmi gün. Hem bana güzel bir challenge bu, hem bir şeyi sabit bir şekilde yüz yirmi gün devam ettirebilmek ve özgür iradeyle, yani iş olsa zorundasın, okul olsa zorundasın. Bu kendi isteğinle zorun, kendi içinde bir zorunluluk olduğu için daha güzel geliyor. Yani bunu devam ettireceğim bir şekilde yüz yirmi gün challenge'ını tamamlayacağım. Ama çok isterseniz tabii Starfield al da yap oyna. Yaparım yani, sıkıntı değil, o da araya sıkıştırırım. Bu, bunu, bu Dinkum serisi biraz gecikir ama ona da gireriz. Gün bitti bu arada. Artık gidelim evimize. Ocaklarımızı yerine koyalım. Sonrasında gün bitti deriz artık. Evet, tekrar olsun. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız, videoyu beğenirseniz ve İsterseniz bir yorum yazarsanız çok memnun olurum. Karşılıklı oturur konuşuruz. Sonuçta çok kalabalık değiliz. Bir adadaki insan gibi üç beş kişiyiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.